Ben bu yataklarda yatmam, baştan söyleyeyim.
Tamam çocuğum. Senle babanla yerde yatarsın.
Ay bunları her gün şişirmeyeceğiz değil mi?
Ya zaten 2 gün yatacağız. Değil mi anneanne?
Belli olmaz. Siz şişirmeye devam edin. Yani koca bir evin eşyası 2 günde geri gelmez.
Deli bu adam, deli. Çay bardaklarını bile götürmüş.
Babam değil mi? Çocuk çocuk.
Sen sanki çok büyüksün Boncuk.
O ben. Ablanla doğru düzgün konuş.
Ne yapayım? Babama laf ediyor.
Niye benim babama laf etmiyor da senin babana laf ediyor? Demek ki babanın laf edilecek bir tarafı var. Boncuk.
%100.
Sende %1 var çünkü.
Aa yeter artık kızlar. Kapatın konuyu.
Niye kapatalım Mehveş? Şişme koltukta oturuyoruz ve kağıt bardaktan çay içiyoruz.
Onu bulamayanlar da var kardeşim.
Senin altından o şişme koltuğu da alırım. Yerde 2.80 yatarsın. Boncuk. Aç kapıyı. Kalk aç.
Ay inşallah Juju estetik ameliyatı olmamıştır gene.
Babacığım neredesin ya? Seni savunmaktan helak oldum yani.
Koçum benim, hepsi geçti, merak etme, rahat ol. Beyler getirin onları. Getir getir getir. Valide Hanım televizyonunuz geldi, buyurun eşyalarınızı.
Aa, televizyonum.
Geldi eşyaların.
İnanamıyorum.
Ya.
Şaşırdım.
Sen nereden buldun bunları?
Allah yardım etti diyelim Mehmetciğim. Bunları da iade ediyorum sana, gerek kalmadı. Ama şunu da bilesin ki kocam bu hareketinden dolayı hayatım boyunca bunu unutmayacak.
Vergi borçları ne olacak peki?
Ya lavuğa yalvardık yakardık, taksite bağladık. Senden de özür dilerim Valide Hanım. Kusura bakma, böyle olmasını istemezdim yani.
Bir dakika şimdi. Bu benden özür mü diliyor yoksa bana mı öyle geliyor?
Valide Hanım fikrimi değiştirmeden ver o mübarek elini bir öpeyim de barışalım hadi gel. Gel. Muah. Getir getir getir, masayı da getirin beyler.
Masa mı? Hayatım onu nasıl geri aldın?
Ya yalvar yakar aldık.
2,5 saat yalvardık adama yenge, öyle öyle hesap et vallahi.
Sabaha kadar.
2,5 saat uğraştık yemin ediyorum. Yalvar yakar yalvar ya. Abi şöyle oldu böyle oldu, yan yattı çamura battı falan filan. Çocuklar kusura bakmayın, size de bayağı bir fukaralık yaşattık burada değil mi? Ama olsun işte, demek ki böyle yaşanması gerekiyor.
Damat, belki de doğrusu oldu. Onlar da insanların ne çektiğini biraz anladılar. Belki. Anlayabildilerse tabii.
Vay be, şimdi eski halimize geri mi döndük yani?
En azından sen döndün otopark kahyası. Boncuk.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.